Hanımlar merhaba. Harika bir etek takımla geldim sizlere. Bu sezonun gözdesi olacak takımlarımızdan. Tunik ve etekten oluşmakta. Tuniğimizin önü 70, arkası 85 santim. Eteğimiz 100 santim. Eteğimizin beli lastikli. Kalıp olarak oldukça güzel bir kalıbı var. 1-2 beden şeklinde 38'den 52'ye kadar tercih edebilirsiniz. Renk seçeneklerimiz üzerimde görmüş olduğumuz siyah beyaz rengi, siyah, bej rengi, haki ve bej renk olmak üzere 4 renkten oluşmakta. Sipariş için WhatsApp ve DM'den bekliyorum sizi. Hanımlar merhaba. Çok şık bir leoparlı etekli takımla sizlerleyim. Tunik ve etekten oluşmakta. Tuniğimizin önü kısa arkası uzun bir model. Eteğimiz pliseli ve beli lastiklidir. 38-52 bedene kadar tercih edebileceğiniz bir ürün. 1-2 bedenden oluşmakta. Üzerimdeki bir beden oldukça likralı, esnek tilli kumaştır. Her mevsim rahatlıkla kullanabilirsiniz. Üzerimdeki haki rengi ve 4 renkten oluşmakta. Sipariş için WhatsApp ve DM'den bekliyoruz sizi.